Evren henüz doğmamıştı. Ne zaman vardı, ne mekan. Sadece karanlık, sessiz ve derin bir boşluk. Ve bir an geldi. Kayra Han, evrenin dengesini koruyacak bir güç yaratmaya karar verdi. Göğün en saf ışığından, toprağın ilk özünden. Umay Ana doğdu. O, ışığın içinden gelen ilk ana, ilk koruyucuydu. Umay Ana, doğacak olan ruhları seçti. Her birine kutsal bir dokunuşla yaşam üfledi. Yeni doğan her çocukta onun nefesi, her annenin kalbinde onun sezgisi vardır. Şamanlar, ruhlar alemine yolculuk ederken, Umay Ana onların yıldızı, ışık rehberiydi. Erlik Han, karanlığını dünyaya saldığında, Umay Ana, altın ışıkla bebek ruhlarını korudu. Bugün bile. Bebeklerin başucunda bir beyaz kuş dolaşır ve nazar boncuğu onun gözüdür. O bir efsane değil. O hala bizimle. Her doğan nefeste, her annenin duasında.